Kanka.
Ha.
Video çekelim.
Ne çekeceğiz?
B T D altı.
Tamam ya.
Anlık hatta yüzde geçtik ama video çek-, e, yarıda kesilmiş, bir şeyler olmuş. Dosya açılmıyor.
Ben relax.
Sorun şu. Adam videonun yarısından çözünden relax dedi. Hala komiğime gidiyor.
Ay, yorumların yorumların böyle yüzde doksan dokuzunun işte şey, yo yüzde bir şey böyle taktiksel konuşmalar, yüzde doksan dokuz relax diyeceğini böyle işte tahmin ediyordum ama dosyam ne bozulmuş, videonun dosyası
Yet. Evet ama gerçekten öyleydi arkadaşlar yani.
olmadı.
Güzel bir videoydu. <sighs> Bitti ve biz de bunun sadece hem haberini vermek hem de bari o kadar çektik, o kadar zaman ayırdık. E dedik bari bir tane video çekelim, öyle gidelim yani, yazıktır. Biz arkadaşlar şey yapmayı düşünüyoruz.
Yani.
Ee, kolay da ee, şu kırk bölümü geçip bitireceğiz. Sadece videoyu açıklamak amaçlı neden olmadığını ve iki dakikalıkla biz zaten bugüne kadar bir sürü video çektik arkadaşlar, bakın. Clash Royale videosu çektik beraber V S attığımızı veya takımla oynadığımızı, olmadı. Undertale çektik, olmadı. B T D çektik az önce, o da olmadı. Ya bayağı bütün videolarımız olmadı. Biz lanetlendik gibi bir şey. Hiçbir bizim videolarımız olmuyor. Ama inşallah bu olacak yani.
Aynen.
İnşallah. Bu da olmayabilir yani. Beklentim azaldı ama.
Bu olursa işte e, yorumlara gelin. Deyin işte ya da on like falan yeter. Şey yaparız.
Ha.
Normalde oynarız. Ondan sonra normalde de böyle yirmi otuz like zor yaparız. Ona da bir elli like gelirse chips yaparız.
Like'ları çok istedin ama olmayacak bir şey değil. Gerçi evet, yorumlara
Yani kaç yüz oğlum, yüz kırk abonem var. Bir zahmet olur yani elli like falanla.
olur olur. O değil de ah, arkadaşlar inşallah bu video şöyle bak. Bugüne kadar bütün videolarımda tamam like istedim de hiç böyle bir abartı rekor kırmadık. Re-, yani rekor kırmak amaçlı yirmi like falan istemedim. Artık onun zamanı geldi gibi. Hani artık bayağı bir abonemiz yükseldi. yüz bin, yüz abone özel video çekecektim. Çekemedim. Ya onun hala montajını yapmayı düşünüyorum. Aklımda değil, onu çekerim ama yüz kırkı geçtik. Yani yüz kırk olduk artık. Artık onun da bir videosu gelir yani. Hani nasıl diyeyim?
Hmm.
Bir artık geçeriz, rekorları zorlarız. yirmi like geçelim arkadaşlar. Bu video artık şöyle bir yirmi like gelir inşallah. Yani gelsin de arkadaşlar şöyle bir beni de sevindirin be.
İnşallah.
Arda da konuğumuz.
Modumuza.
Ha, Arda da konuğumuz. Onu da mutlu etmiş oluruz.
Evet. O kadar emek verdik az önceki videoya, dedi Baran olmadı dedi, var ya yarım saattir böyle kafam şey oldu.
<laughs> Gerçi.
Ya o kadar uğraştım. Dedim böyle video çok komik çıkacak.
Aynen.
Hani valla
Şimdi gene olmayacak biliyorsun değil mi? Seni biliyorum.
bak gene olmazsa ciddi diyorum söverim burada.
Zaten içimizden sövüyoruz bu arada. Ne neyse, videonun modunu çok düşürdük.
O videoda şeydi neydi? Ee, uydurup sövmek için zor tuttum kendimi.
<laughs> Evet, o videoda da söylemek için zor tuttu.
Ve iki kere böyle ananın, ananın yaptım ama devamı yok.
<laughs> Evet. Bu da çok iyiydi.
Burada da tamam. Bir daha olmaz da.
<coughs> İkimiz hastayız ya.
Hmm.
O değil de arkadaşlar yorum atın. Beğenin. Videolar izlensin artık ya. O kadar emek veriyoruz. Bu arada şöyle arkadaşlar, videonun devamını istiyorsanız şöyle bir yirmi like atın. Gerçi atmasanız da gelir büyük ihtimalle ama atın da bizi mutlu edin. Böyle öbür video böyle hayvan gibi girelim. Bu sefer yapamadığımız videoları yapalım be. Normalde ben o videoyu bir de montaj yapacaktım. Çok güzel yapacaktım da. Bunu da yapmayı düşünmüyorum çünkü kısa olacak. Bir de çok montajlık bir şey yok. O yüzden gerek yok.
Yani kırk, kırk turluk oyun yani.
Aynen. On direkt videoyu bitireceğiz zaten ondan sonra. Ah be. Olmadı.
Allah çok üzüldüm ha ona.
Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümde Arda ile beraber bir böyle, e, farklı modlar oynarız. Bir de hani arkadaşlar tek B T D altı değil, çünkü Arda ile aktif olarak bazı oyunları oynuyoruz. Hani bize bir oyun önerisi bulunursanız oynayabiliriz. Mobil olabilir, P C olabilir ama P C'nin mobil versiyonu. Yani bize aynen.
Ben de P C olmadığı için.
O yüzden sizler bize bir oyun önerisi bulunursanız tabii ki de oynarız. Çünkü gerçekten oynuyoruz yani, sarıyor. Bayağı bir oyun oynadık. Bu arada arkadaşlar benim bir sürü stok videom var ama yayınlamıyorum.
Evet.
Mesela ben bunun tek başıma oynadığımı ananı... Bir dakika dur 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 bekle dur dur.
Ananı.
Ben şunu şuraya koy.
Bende para yok.
Bana bütün paranı atmana gerek yok şurada.
Aa, Platinum.
Zavardo. Adam Zavardo bastı be. Zamanı durdurmaya bastı.
Bu animeci vardır ama.
İlla animeci vardır aramızda ya.
yüz kırk abone çıkartamayan var.
Ya oha, o da değil lan. Aklıma bir tane daha video geldi. Biz bir tane daha video çekmiştik.
Ne?
O da olmamıştı. Naruto'nun mod versiyonunu çekmiştik. Yani Naruto modunu tanıtıyorduk Minecraft'ta.
Aa, Minecraft'ta ananı doğru.
Harbi lan, biz onun videosunu da çekmiştik. O da gitti. Bizim niye hiçbir şeyimiz olmuyor?
Fena, çok fena lanet var.
Fazlasıyla bu arada hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar kaç kere video denedik, olmuyor. Çıldıracağım. Bu da olmayacaktır eminim. Olursa ne mutlu bize ya.
Kanka.
Ha.
Bana para at da şu Madara'nın yüzünü güldür be.
Al, bende de iki yüz var.
Na, lan daha demin bin liraydı. Nara yaptın lan, o bin lira ne zaman gitti?
Şey, nişancı maymuna verdim.
Dilenemedik. Neyse. Gerçi iki bin yedi yüz yolum. Mo ayrıca Chips'e de çok fazla artıyor. Adam bastı. At bana kanka, at bana kanka. At bana, at bana.
Al.
Mutlu olmak istiyorum. At bana para at. Oh.
Aşırı hız basabiliyor musun? Bas. Al.
Kanka A T N arkası kamuflaj verdi.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Harbiden yola full okçu maymun koyalım. Ama
Şey kanka, e, biz yanlış bir şey mi yaptık acaba ya? Neyse başladık biz.
kanka bu kadar yeter mi ya? Bence yeter aslında. Biraz daha basaydık keşke.
Keşke biraz daha bassaydık diyorum ama. Oğlum harbi harbi alıyorlar lan.
Ne oluyor lan?
Allah Allah. Oğlum maymunum yükseldi.
Ne oluyor? Çerez.
Maymunu yükseldi oğlum.